Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Eskişehirler! Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki
Bırak bu yol ver yol.
Elif, Lam, Mim, Ra bunlar çok açık ve açıklayıcı kitabın ayetleridir. Akıl yoluyla rahat anlayasınız diye biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Sana bu Kur'an'ı vahyettiğimizle kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Halbuki daha önce bundan haberin yoktu. Hani bir vakit Yusuf babasına, babacığım doğrusu ben rüyamda 11 yıldız güneşi ve ayı gördüm ki bunlar bana secde ediyorlar demişti. Yakup da ona oğulcağızım dedi. Rüyanı kardeşlerine anlatma. Yoksa sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insana gerçek açık bir düşmandır. İşte bunun gibi Rabbin seni seçecek. Sana rüyaları yorumlamayı öğretecek. Hem sana hem de Yakup hanedanına nimetini tamamlayacak. Nasıl ki daha önce atalarının İbrahim ve İshak üzerine nimetini tamamlamıştı. Şüphesiz ki Rabbin her şeyi gerçeği gibi bilendir. Yegane hikmet sahibidir. Andolsun ki Yusuf ve kardeşleri arasında geçen olayda soranlara hem düzenli bir hayat yaşamaları hem de Hazreti Muhammed'in parlak geleceği hakkında belgeler ve ibretler vardır. Hani kardeşleri andolsun ki Yusuf ve kardeşi babamıza bizden daha sevgilidirler. Halbuki biz güçlü bir topluluğuz, doğrusu babamız bu hususta açık bir yanılgı içindedir demişlerdi. Onlardan biri dedi ki Yusuf'u öldürünüz veya onu boş bir araziye atınız ki babanızın yüzü size dönüp ilgi kursun ve ondan sonra da kendini düzelten iyi kişiler olursunuz. Onlardan bir sözcü dedi ki Yusuf'u öldürmeyin, onu kuyunun derinliğine atın da gelip geçen kafilerden biri onu orada rastlayıp alır. Eğer ona elbette bir şey yapmak istiyorsanız böyle yapın. Bunun üzerine toplanıp babalarına gelerek dediler ki ey babamız, Yusuf'u neden bize güvenip vermiyorsun? Oysa biz ondan yana elbette iyilik düşünenleriz.
Yarın bizimle gönder de gezip oynasın. Şüphesiz ki onu koruyup gözetiriz. Babaları doğrusu onu alıp götürmeniz beni çok üzer ve sizin haberiniz yokken onu kurt yer diye korkuyorum dedi. Onlar eğer biz böyle bir güçlü toplulukken kurt onu yerse o takdirde biz hüsrana uğramış oluruz dediler. Ne vakit ki Yusuf'u alıp götürdüler ve toplanıp ona kuyunun dibine bırakmayı kararlaştırdılar. Biz de ona andolsun ki sen bir gün onların bu yaptıklarını kendilerine farkına varmadıkları bir halde haber vereceksin diye vahyettik. Onlar yatsı vakti ağlayarak babalarına geldiler ve ey babamız dediler. Biz yarışmak üzere gittik. Yusuf da eşyamızın yanına bıraktık derken onu kurt yemiş. Biz doğru sözlülerde olsak sen bize inanacak değilsin. Üzerine uydurma bir kan bulaştırıp gömleğini de getirmişlerdi. O da nefsini sizi aldatıp böylesine çirkin bir işe itmiştir. Artık bana gereken güzel bir sabır, anlattıklarınıza karşılık ancak Allah'ın yardımı beklenir dedi. Ve bir kervan geldi. Sucularını gönderdiler. O da kovasını kuyudaki suya saldı. Ey müjde, işte bir oğlan dedi. Onu ticari bir mal olarak sakladılar. Allah onların ne yaptıkları bilendir. Onlar böylece Yusuf'u pek az bir fiyatla birkaç dirheme sattılar. Onun hakkında itaatsizlerden idiler. Onu satın alan Mısırlı adam karısına buna iyi bak, ikramda bulun ki bize yararı dokunur veya oğul ediniriz. İşte Yusuf'u böylece Mısır toprağına yerleştirdik ve ona rüyaların yorumunu öğrettik. Allah kendi emrinden mutlak üstündür. Ne var ki insanların çoğu bilmezler. Olgunluk çağına erişince ona hikmetle hükmetme becerisini ve ilim verdik. Ve işte iyiliği, yardımseverliği huy edinenleri böyle mükafatlandırırız. Bulunduğu evin hanımı ona kendisiyle ilişki kurmaya çağırdı. Kapıları da iyice kapadı ve haydi yaklaşsana dedi. Yusuf, Allah'a sığınırım. Çünkü o senin kocan, benim efendimdir. Bana çok baktı. Şüphesiz ki haksızlık edenler kurtuluşa eremezler dedi.
Andolsun ki kadın niyetini bozup onu kastetmişti. Eğer Rabbinden bir burhan, açık bir kanıt ve belge görmemiş olsaydı o da kadına yönelmeye, ona arzu duymaya meyletmişti. İşte biz böylece ondan kötülüğü ve hayasızlığı çeviririz. Çünkü o bizim gösterişten uzak ciddiyet ve samimiyet ermiş kullarımızdandı. Yusuf Suresi ayet 1 ve 24. Elhamdülillah. Şükür Rabbime.